O serveti onlara bırakıp gidemezsin Eduardo. Yapamazsın bunu. İzin vermem.
Başka şansım yok Maria. Bir seçim yapmak zorundayım. Ya şimdi o parayı benden almalarına göz yumacağım ya da ömrümün geri kalanında büyük bir vicdan azabıyla yaşayacağım.
Emin misin Eduardo? Çok büyük bir servetten söz ediyoruz. Eğer o paraya sahip olursan hayatta istediğin her şeyi elde edebilirsin.
Şu antikacıyı altın bozacak adamlar var ya. Kim bunlar? Nerede bulmuşlar defineyi?
Sen ne zamandan beri sormaman gereken soruları sormaya başladın dolmalık biber, he?
Arkadaşlar bu adam gelmeyecek. Kandırdı vallahi bizi.
Bu vaya bu. Atı alem diye bizi kirli oyunlarına alet etti. Bak size deyiveren.
Zaten benim gözüm hiç tutmadıydı o keltoşu. Yok çorba sıcakmış da, ocak yanmıyormuş da. Bak ben size verem. Bu kesin bizim geleceğimizi bilip durdu. Hazırlıklan yaptı. Tam geleceğimiz vakitte böyle yattı uyuyor numaraları. Al seni gizemli adam. Bizim burada gaz yazıyor ya. <laughs> Bulmuş da bizim gibi kerizlere.
Tuvalet.
Aa, doğru diyorsun Sadıç. Bir doğa badın değil mi? Adam bütün gün ağacın altında oturup duruyor. Acaba tuvaletini nereye yapıyor bu adam?
Kulübenin içinde tuvalet yoktu ya.
Emme bir koku vardı Sadıç içeride.
Doğru diyor. Bir koku vadın.
Lan oğlum ben onu mu diyorum? Tuvaletin önüne bakın diyorum.
Ulan günahını almışız ya adamın. Vallahi billahi gelmiş Sadıç. Bak bir elin çantı, bir elin şemsiye, ayakta dinlenip duru bu.
Beri bakın lan, bu bizim buraların adamını da benzemiyor hiç. Bu filmlerdeki antikacılar gibi ya lan. Bizim adamımız olmasın bu.
Ha, saatin altında oturdu.
Aynen.
Şş, beni bakın. Sakin olacağız tamam mı? Heyecan yapmayacağız. Adamı karşı zaafımızı gösterirsek kandırır bizi. Şimdi derin derin nefes alın, sakinleşin.
Çaktırmadan.
Korkmayın, sakın korkmayın.
Rahatız.
Tüccar Sami. Tüccar Sami değil mi lan bu?
Ne iş var lan bu adam burada?
Ne bilen Sadıç? Bir bakın lan. Bu bizim adama doğru bakıp bakıp duru.
Vallahi bakıp duru, billahi bakıp duru bak.
Öyle öyle kafasını çevirip duru.
Şimdi de durup duru.
Bak sen gari. Tüccar Sami bak sen gari.